Bu vlog videolarını e, post yapıp Twitter'da paylaşıyor musun?
Yok, just e, YouTube'a atıyorum.
Hayır, sadece direkt YouTube'a atıyorum. Çok iyi.
<laughs> Ya bana abone olman gerekiyor.
Çok iyi. Beklemiyordun değil mi?
Abone ol bana.
Tamam. Arkadaşlar saçıma bakın.
Oluruz ya.
Saçıma bakın.
Abone. Aa evet, saç reel'layalım hemen. Hemen arkadan da gösterin. Ben de gösterebilir miyim?
Gel.
Hayır sen götür.
Müthiş oldu. Evet. Bakın biz on dokuz yıllık arkadaşız.
Şey değil mi? İkiziz.
İkiz.
Ah.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Rengimiz var.
Aynen aynen.
Tek yumurta.
Sen nasılsın?
Yani çok sıcak.
<laughs> yirmi ver.
Geçen hastaneye biri gitmiş kız. Göbek küpesi üst topu içine girmiş.
Nasıl yani?
Cerraha göndereceklerdi.
Göbeğinden doğru mu?
Çıkart, çıkartır mısın dedi.
Deldirmeden önce böyle şeyler anlatman da çok keyifli oldu.
Çıkarttırayım dedim.
Çıkardın mı?
Yani hastaneye gitmene gerek yoktu yani.
Sen mi çıkardın? Yani sen bir doktorlar için oldu.
Bunun buradan nasıl? Selçuk abi buradan böyle içeri mi girdi?
Ulan çok
Ya bir
Şimdi ben
varmış.
şey olmuş kıza, içine girmiş öyle.
Küçükçekmece'den buraya nasıl geleyim?
Nasıl girmiş bilmiyorum. Acile gitmiş, acile çekilmiş. Cerraha, bir tane cerraha yönlendirmiş. O tam oradan aradılar.
Çok korkunç. Benim hikayemden daha korkunç.
Ya çok basit bir olay ama onlar bilmiyor.
yüz elli değil abi ya. Geçen birisi üç yüz elli
beş yüz olmuş ya.
yüz elli lira burada.
liraya şey yaptı.
Allah Allah.
Evet.
Ben de dört yüz beş, dört yüz falan
Sana
Bu da çok kurnaz ha.
dedim.
sana indirim yap.
Konuşturuyor, her konuşturuyor ya. Çaktırmadan beni şey yapıyor. Hayır Turan erkek kuaförü öyle yüz elli lira saç yıkama arkasına.
Sana indirim yapıyor olabilirler mi?
Hayır yavrucuğum genelde öyle. Bu kameraman olacak
Allah Allah ya.
Biz başka bir yerde yaşıyoruz.
yani. Paparazzi.
Evet evet. Ben artık
Beni o kadar güzel bir açıdan çektin ki boyun posum
Ha?
YouTube kanalı var.
devrilmez.
Evet artık ünlü olacağım ben. Abi okuyarak para kazanılmıyor ya. Buna girdim ben de.
O seni paylaşsın, seni meşhur etsin, sen de bize bedavaya de.
Evet ben
Nasıl fikir?
O, o kız emek sarf ediyor ama sen niye pay çıkartıyorsun kendine?
Ben onun kaç yıllık arkadaşıyım, hak ettim.
Bu çıkarcı bir arkadaş ya.
Evet.
Ne koparsan piyade hesabı gidiyor.
Annesi vardı yok oldu ya dedim. Böyle yaptı, iyi tamam.
Adam artık o kadar şey
Beni çekiyor.
Abi canını aldım. Ama bana iki kelime açmadım.
<laughs>
Baksana sanki aşkım panik yok.
Oha şu an bana döndü. Bu kamera neye göre dönüyor?
Ama dönüyor.
Ama hareket ediyor.
Dönüyor seni şey yapıyor. Ama bir şey yok.
Ama seni çekmiyorsa neden dönüyor?
Aşkım
Git buradan.
Bir şey diyeceğim, bir dikkatini dağıtsana kameranın. Şu an bana döndü. Niye bana döndü?
Şu an bana dönmesini istemiyorum. Bilmem.
El falan salla, bir dikkat dağıtsana.
dur ona da dur ona dönsün. Yok yok ona dönsün.
Niye algılamıyor?
Ay bak sana değil.
Hello, biraz önce beni ya
Kanka.
Yarın saat dokuzda dokuzda görüşürüz. Sana ne yapacak şeker?
Soldan nasıl?
Neredeyiz şu anda?
Nasıl yani? Ne demek?
Bir şey söyleyeceğim. Buralar niye açılmamış yani? Saat de on iki buçuk falan oldu zaten. Biraz gece mekanı anladığım kadarıyla Üsküdar.
Şey cuma saati bu arada. Bence o yüzden.
Ha. <laughs> Ben diyorum ki yani gece piyasası. <laughs> Aynen kanka, cuma saati piyasası imaj. Mıç.
Hayır salladım bu arada, ondan olmayabilir de.
Muhtemelen ondandır bu arada.
Mantıklı geldi yani.
Çünkü buradaki insanların çoğu
Bu daha iyi Marmara bu tartışması oldu.
Sözünü tekrar söyle.
Nergis'in beş yüz abonesi olduğu zaman beş yüz bin abonesi olmuş gibi e, kutlama yapacağız. Kutlamanın teması glutensiz beslenme olacak ve ben Nergis'e glutensiz börek yapacağım.
Bunu aklımdan silmemek için seni kayda aldım. Beşiktaş'ın canını sol el.
Şey söyleyebilir miyim? Fatma Zehra ne yapmış? Ee,
Şey T C'sini de söyle bence.
diğer arkadaşlarıyla olan grubunun adını da Dişçi Kızlar ama Instagram koymuş. Bizim de Bozkurtlar ama Instagram.
Zehra!
Kaplanışı sürekli falan. Bakın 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 konuktu. Benim şey, şeylik ama hani hemen hype. Seda Eren'in kuzeni ve Eren'e güzel bir dokunuş yapmış. Kadın eli değdirmiş. Ee, <laughs>
Sana dikkat et.
İzliyor.
keşke söylemeseydin ya. Şimdi e, Eren bize az önce zaten benziyordun, ayıp etme.
Artık bir şeye benziyor.
Sadece şu an daha iyi bir şeye <laughs> benziyorsun.
<laughs> Doğru, evet. Ve daha iyi olabilir bu arada bu hani.
ee, buna eklemeler ne yapmayı düşünüyorsun Seda?
Ben mi şu gömleğin daha güzelini alabilirim?
Bunun yerine daha iyi bir gömlek.
Altındakinin aynısının keten ama böyle desensiz.
Şort aldık ona.
Keten şort mu?
Evet.
Çok başarılı. Ya iyi ki Seda'yla çıkmışsın alışverişe ya. Çok mutluyum vallahi bak. Her gün görüşmüyoruz ama.
Kaküllerim uçuyor. Yakın çekme lütfen.
<laughs> Da ben e, vlog çekmek istiyordum ama çok utanmıştım. Ama Seda da kendine vlog çekiyormuş. O yüzden çok mutlu oldum. Bu şekilde gideyim.
Hadi.
Ha bir de e, Eren az önce bize kandırmasını anlatır mısın? Bizi yanlış yere götürmesini.
Oğlum kap kafayı kapatmışlar <laughs> benden.
Ya o genel olarak yanlış götürüyor zaten.
Sağ. <laughs> Gerçekten.
Evet. Ama şu bina çok güzel.
Abi şimdi.
Aa bu pislikten ölüyor.
Aa tamam iyi. Aa çek.
Dur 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 dur. Ya of. <laughs> Benim vloglarımda olduğun tek sahnelerde yemek yiyorsun genelde.
Genelde hayatının yüzde yetmiş beşinde.
O kadar iştahlı da değil aslında ama hep yemek yiyor yani.
İştahlı değil mi?
Evet.
Değil mi?
Şey olarak diyor bence hani. Hadi bir gidelim.
Ha, olsa olsa yer, her türlü yer,
Kokoreç yiyelim falan.
Ama mesela
sorgulamaz. Ama o biraz pis boğaz. İştah değil onunki ya. Ne bulduysa yiyor yani. O tarz.
Dur göstereyim.
Burası benim iki bin yirmi birim. iki bin yirmi birim burada geçti benim.
Bende şey var değil mi? Göz.
<laughs> Selim Bey'den Gülhane travması olan arkadaşlarına özel hazırladığı vlog.
Benim telefonumda bir sorun var.
Eğer eğer YouTube'umu eee, izleyip burada ne olduğunu bilen biri varsa <laughs> lütfen Instagram'ını bana atar mı?
Bak senden başka ortak var.